Bir de hocam şu hastanelerde hani yoğun bakımda kalıyorlar da ölüyorlar ya.
Hı hı.
Bunlar kelime-i şehadet getiremiyor hani bunlar nasıl imanlı mı gidiyor, imansız mı gidiyor? Hani onu da merak ettim. Allah muhafaza biz de yarın hani hastanede ölürsek ne olacak bizim halimiz? Bunu soruyordum.
Cenab-ı Hak hayır eyler inşallah Teala.
İnşallah hocam, inşallah.
Peki efendim.
Allah'a emanet olun.
Hı.
Elinizden öpüyorum.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Hayırlı günler efendim.
Bir de dinleyicimizin cali bir dikkat bir suali var. Dedi yoğun bakımda olanlar var dedi. Bu yoğun bakımda olmak şart değil. Evde mesela geliyor. E, bayılıp kalıyor, konuşamıyor, edemiyor. Yani yoğun bakımda olanlar olsun veya bu şekilde böyle bayılmıştır, artık sekerat-ı mevt haline girmiştir, konuşma durumu gitmiştir. E, böyle durumlar imanlı mı gider, imansız mı gider? Şimdi bunun imanlı veya imansız gittiğini bilebilmek, hani bir vahiy gelecek de imanlı gitti, imansız gitti. Bilinmesi gerekir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyordu. Haber veriyordu. Çünkü Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e bildiriyor, o da bildirileni bildiriyordu. E, şu anlamda işte e, mesela çok hadise var öyle kitaplarda. Cennette e, işte huriler geldi, kendisini karşıladı. Ruhunu aldılar, götürdüler. Öyle hadiseler anlatılıyor kitapta. Yani imanlı gittiğini anlatıyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E peki biz kitaplarda buyuruyor ki nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bir bu var. E, bir de istisna olarak iman son nefeste belli olur. Hatta din büyükleri bunları anlatırken Enver abilerden naklederlerdi bunu. Cağaloğlu'ndaki sık sık anlatırlardı. Genellikle nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, tahakkuk eder. İstisna olarak da iman son nefeste belli olur. Hani adamın hayırlı bir işi olmuş da Allah-u Teala çok hoşuna gitmiş, beğenmiş. Onu biz bilmiyoruz. Allah-u Teala son nefesine yakın ona tövbe nasip ediyor, iman nasip ediyor, imanlı gidiyor. Böyle istisnalar var. Bu her zaman değil buyuruluyor kitaplarda. Ama genelde nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Şimdi yoğun bakıma giren kimse orucunu tutuyorsa, namazını kılıyorsa, Allah-u Teala'nın emirlerine kıymet ve değer veriyorsa, konuşamasa bile bu, bu kimsenin kalbinde iman var demektir. Veya evinde bayıldı, düştü, bayıldı, yattı. Sekerat-ı mevt haline girdi, konuşamıyor artık. Bu kimse beş vakit namazını kılıyorsa, orucunu tutuyorsa, Allah-u Teala'nın emirlerine aynı şekilde hürmet ediyorsa, saygı gösteriyorsa, harama haram, helale helal itikad ediyorsa, bu kimsenin kalbinde iman var demektir. Konuşamasa, ifade edemese bile de bu kimse imanlı gitmiştir.
Sağlamkenki durumu yani önemli.
Evet.
Ee, ama ömründe hiç namaz kılmamış, oruç tutmamış, haram helale gelince ya bu asırda bunlara şey mi olurmuş falan filan. Zaten dünyadayken aynı şekilde bu adamın imanı kalmamış, yoğun bakıma girmiş veyahut da aynı şekilde sekerat-ı mevt haline girmiş, konuşma durumu söz konusu değil. O anda zaten kelime-i tevhid söylese de söyleyemez bu. Yani konuşma imkanı olsa da vermez Cenab-ı Hak. Niye? Ömür boyunca İslamiyet'e ittiba etmemiş ki. Nasıl yaşadı? Dinsiz imansız yaşadı ve dinsiz imansız gider. Efendim ama Müslüman mahallesindeydi. Müslüman mahallesinde olması onun aynı şekilde veyahut da Müslüman memlekette doğup büyümesi, adının da Müslüman olması bir değiştirmez. İmansız gider. Allah-u Teala muhafaza buyursun.